Bakalım bizi Bizimle neler paylaşacak.
Barış Akıncıoğlu sanıyor kendini.
Evet, Yuşa'cığım.
Ben bugün size Nobel ödüllü fizikçi Richard Feynman'ın hikayesini anlatmak istiyorum. Yani hayat hikayesini ve başarılarını. Kendisi New York'un 1918'de New York'un Ridge Rockaway kentinde dünyaya geliyor. Henüz 16 yaşındayken integral ve diferansiyel hesabın tüm yönleriyle kavruyor ve 17 yaşında da MIT'ye lisans yapmak için gidiyor kendisi. Lisans yaptıktan sonra doktorasını almak için Princeton Üniversitesi'ne gidiyor ve burada dekorsal sanatlar öğretmeni Arline Greenbaum ile evleniyor.
Arline mi?
Tabii ailesi bu evliliğe karşı çıkıyor yaş farkından dolayı ama bu umursamıyor. Daha sonra 1941, pardon, İkinci Dünya Savaşı başlayınca kendisi Manhattan Projesi'ne dahil ediliyor.
Oo, Manhattan
Neyse, benim size anlatmak istediğim konu şu, bu adam nasıl bu Nobel Fizik Ödülünü aldı? Kendisi <coughs> Cornell Üniversitesi'nde bir gün kafeteryada otururken bir tane çocuk elinden tabağı düşürüyor. Tabağın üzerinde de Cornell'in mavi logosu var. Bu tabak düştüğünde salınım hareketi yapıyor. Etrafında dönüyor kendisi. Feynman orada bir şeye çok dikkat ediyor. Sanki logo tabaktan daha hızlı dönüyormuş gibi geliyor ona. Bu da aklına kuantum fiziğindeki bir problemle bunu bağdaştıraraktan bu arkamda gördüğünüz şemaları çiziyor kağıdına. Arkadaşlarına bunu gösterince diyorlar ki hani hiç bunda denklem yok, sen bunu nasıl buldun, ne yapıyorsun diyor. Benim çalışmam bu diyor ve bunun üzerinde bunlardan Nobel Fizik Ödülünü alıyor. Bu kuantum parçacıkları, elektronların birbirleri arasındaki ilişkisini anlatan bir diyagram. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, bu arada bir anlık günlük hayatın içindeki bir küçük bir tabak düşmesiyle adam bir kuantum fiziği kanunu mu, teorisi mi bu?
Teori aslında buradaki olayı açıklayabilmek önemli.
Açıklayabilmek.
Evet. Normalde bunu açıklayamıyor ki. Bu çok büyük bir karmaşa yaratıyor.
Birinin başına da elma düşüyordu gerçekten.
Niye?
Biri de hamamda suda tas.
Arşimet.
Haşim.
Arşimet.
Haşim nerede? Arşimet. Evet. Hayatın içinden bir anda bir ilham geliyor. Bir görüntüyle adamlar, evet. Biz de yok taktım takmadım, yok açtım, yok kapattım der. Evet. Alkışlıyoruz inşallah.